Merhaba arkadaşlar. Bugün Haydar bunları öldürecekmiş maalesef.
Like Like atmadığınız için, like atarsanız bunlar yaşayacak.
Dur. Dur dur. Bakayım. Şimdiden bir like gelmiş bile.
He, kesin. Like gelmediği için bu bebekleri...
Lan 53 like'ın var. Daha ne istiyorsun?
Hayır. Bu like bana yetmez.
53 like'ın yok ki.
Şimdi
Daha bir şeyin bile yok. <laughs>
Evet arkadaşlar, size bu robotik kollarımı göstereceğim. Bu kollar sivri, cam kırabilen bir bıçak gibi. Ve şimdi
Ya çok tatlılar, öldürme.
Aa, cam açılmış.
Bunları öldürme Haydar. Şu şefleri öldür.
Hayır. Like atma.
Neden biliyor musun?
Şş, ya bir sus be. Evet arkadaşlar. Bakın burada like atmazsanız bu karakterler, bebekler ölüyor.
Ben bir bakayım.
Bakayım. Like'ımız sıfıra benziyor. Sıfır olduğu için.
Yok, gözükmüyor ki, ben bakayım.
Bakalım like'ımız kaç like alacak. Tamam, Beyza bakıyor işte. Ama almazsa bu bebekler ölüyor. Tamam, biz başlayalım yine. Bir, iki.
19 like'ın var.
Kesin kesin. Çok geç.
7 like'ım var, şaka yaptım. Hayır. Arkadaşlar bu sensör.
Onlar bunlar nasıl kaldı lan?
Haydar. Sen şeyi çıkarmaya mı çalıştın?
Evet. İki yavrumuz kaldı ama biri yanıyor.
Bari bir tanesi dursun. Hem Haydar o var ya. O. Haydar bu arada açsın.
Aç olmak değil. Burada ben aç değilim. Ama bunlardan bir döner.
Açsın ya, iki tane şeyi var arkadaşlar.
Ha evet işte bundan döner yapabilirim.
Ya aşçılardan sakın yemek yeme.
Yallah. Biliyorum.
Çünkü onlar zehirli satıyorlar.
Şimdi tamam be, bir sus.
Ben gidiyorum.
Evet, yemeğimizi kesek yiyoruz. Tamam arkadaşlar, ben bir... Evet arkadaşlar, bizim Mahmut abimiz tam da üzeri olan 4 pizzamızı getirdi. Ama bir bebek mi var acaba burada? Ha, bunu da maaş olarak ödeyelim.
Ya da dur. Gel. Arkadaşlar 2 gün sonra like gelmezse bu çocuk lavlar içinde ölecek. Evet Mahmut abi, pizzalarımızı verecek misin? Evet efendim.
Ya bu pizzalar kötü oluyor ya.
Sadece birazcık şey istiyorum. Yok, onlar çok güzel. Biz yaptırdık. Hem de insan etinden.
Allah belanı.
Bir de ayakkabımı sürdüm biraz da. Oy.
Şu son önüme bassana. Ne olacak bakalım.
Hayır. Orası son ölüm. Yani buranın ismi.
Yo, oranın ismi değil ki.
Şükür aldım. Oo, bir sürü pizzamız var. Şurada birini yiyelim.
Oha. Ay, oha, şimşek misin sen? Arkadaşlar evet. Bu şöyle bir videodur. Açıklama. Bu videonun açıklaması.
Çöplerini de buna vereyim. Kağıt yesin.
Bu videonun açıklaması Haydar'ın Sonic olduğu bir açıklama.
Bebeğe kağıt verdim. Oynasın, yemek yapsın.
Mal mısın?
<laughs>
Sensör.
Hayt. Mahmut abi, ben sana para vermiyorum. Neden lan? Vereceğim, vermeyeceğim. Vereceğim, vermeyeceğim.
Verme lan.
Hayır, vermeyeceğim.
Biz bir Haydar'la kavga edip gelelim.
Hayır, vermeyeceğim de. Ne demiştin? Verecektik. Heh, böyle adam ol.
Sana ya ben seni kırdım da bana bir kuruş verir misin? Bir kuruş.
Sana anca bokumu veririm.
Ulan sensör.
<laughs> Tamam abi ya. Vereyim mi sana şimdi bu zümrütleri, al. Şunları da al. Bunları da al abim.
Oha lan, adam resmen gökkuşağı oldu sevinçten.
Sen neden para vermiyorsun? Demirini de ver, her şeyini ver, evini de ver. Tamam abi, bu kadar deme. Tamam.
Ya ama o kadar da değil, değil mi?
Yeter. Yeter. Bu kadar paramın yetiyor.
Haydar resmen mutluluktan gökkuşağı oldu.
Adam Flash'a döndü lan. Flash abi. Bir anda gidiverdi. Lan ne yapıyor?
Arkadaşlar. Oh, enayi de kandırdım ya. Para da bende. <laughs>
Tamam söyle.
Bizde de bir tane fare vardı. Aa.
Ya Allah bismillahirrahmanirrahim.
Ulan ne yapıyorsun?
Bok kafalı.
Git buradan.
Bana paramı geri ver.
Aa, tamam abi.
Kafanı uçururum.
Hayır lan. Tamam abi, tamam.
Allah Allah Allah, kafana vuracağım seni.
Tamam abi, tamam abi.
Tamam abi tamam.
Heh, hemen ver paramı.
Tamam.
Verdin demek.
Evet abi, lütfen bana saldırma.
Oh şükür altınlarımı aldım. Diğerlerini de ver.
Hayır abi, bari onlar benim olsun.
Yok öyle bir dünya. Ya onu verirsin ya da kafanı uçururum.
<laughs> Bari bir tane zümrüt alayım.
Tamam, o iki zümrüt al hadi. Bok kafa.
<laughs>
Oo, üç elmasım benim.
Bütün paralarım gitti.
Lan senin paran mıydı lan gerizekalı? Kafa çakalım şöyle tak. Tak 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 tak.
<laughs>
Hadi yürü git yolumdan. Oh, eve de geldim. Aa, bizim cücelere bak. Hapisteyken çok mutlular. Lan kapıdan nasıl kaçtınız? Şimdi göreceksin lan sen. Senin popondan et yapacağım.
Abi. Abi ben yapayım mı?
Yok, hepsini avladım. Heh, sen yumurta kafa.
Ha.
Sen tüm gün benimle çalışacaksın.
Zaten öyle çalışıyorum abi.
Başlat. Başla.
Haber efendim. Gelebilirsiniz içeriye.
Gardiyan iyi koru bak.
Tamam efendim. Siz bana bırakın.
Aa, bizim adam gelmiş çalışıyor.
Ne haber usta? Çok güzel bir pizza yaptım baksanıza.
Oo, güzel pizzaya benziyor.
Sizin sevdiğiniz gibi yaptım. Karışık değil.
Neyli?
Sizin sevdiğiniz gibi. Bol kaşarlı, bol sucuklu.
Yes! En sevdiğim pizzamdan yapmışsın.
Rica ederim.
Şuraya bir dakika geçeyim bari. Oh. Ay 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 ay.
Efendim ne yapıyorsunuz?
Geldim efendim.
Hadi vereyim ben size şöyle.
Oh, bal gibidir.
Bal gibi oldu değil mi?
Oy. Evet, şöyle de yiyeyim ben de.
Neyse ben öbür müşteriler için pizzamı hazırlayayım.
Tamam. Oh.
Efendim ben bir tane pizzayı yaptım bile. Hem sizin sevdiğiniz gibi yaptım ikincisinde.
Oh, ben bitirdim ki bile ya.
İster misiniz efendim bir daha?
Yok istemem, ben işten ayrılıyorum.
Neden?
Evde biraz dinleneceğim, geri geleceğim.
Tamam efendim.
Şunu da
Burada beklesin, burada dinlenseniz olmaz mı? Burada da yatak var ya.
bir dakika bekleyin bir. Şüpheleniyorum bunlar. Tamam şimdi, tamam hemen ya. Oha lan, bura pizza mı doluydu?
Lan o zaman neden oradan yapmıyorsun?
Ya yine de biz o pizzalar soğuduğu için biz yenisini yapıyoruz. Onları pişirerek daha sıcak yapıyoruz.
Aa, Bunlar aynı ki. Bakayım, evet. Siz bunları ısıtıyorsunuz değil mi?
Evet. Soğuk olduğu için sadece ısıtıyoruz.
Aferin, beyinler bedava ha. Bak bir dahakine sana yardımcı çağıracağım. Unutma.
Tamam efendim, o da en azından salatalık yapar be.
Tamam hadi.